Yürüyen ışık devresi için bir Arduino Uno'ya ihtiyacımız var. Gerekli devre elemanlara ihtiyacımız var. Bu gerekli devre elemanlarımız nelermiş? Hemen ben bunları sizlere listeleyeyim. Bir tane Arduino Uno'ya ihtiyacımız var. Arduino Uno kütüphanesine Arduino Tab yazan kütüphanemi seçiyorum. Üzerine çift tıklayarak eleman listeme ekliyorum. Daha sonra bir tane dirence ihtiyacım var. Bunun için minres 120 diyorum. Bir de LED diyoda ihtiyacım var. Işık veren diyoda ihtiyacım var. Evet, burada tabii ki aktif yazanlardan bir LED diyot seçeceğiz. Bunun için LED Red'i seçtim. Üzerine çift tıklayarak onu da buraya ekledim. Şimdi devrenin kurulumuna geçiyorum. Arduino Uno'mu tam çizim alanımın tam ortasına yerleştirdim. Daha sonra LED'lerimi ve dirençlerimi yerleştireceğim. LED'lerimi şu şekilde aldım. Aldıktan sonra yönünü değiştirmek için klavyeden artı eksi tuşlarını kullanarak döndürüyorum. Eksi tuşuna basarak her defasında bastığımda kendiliğinden dönmekte. Ben 9, 10, 11 ve 12 ve 13 nolu ayakları kullanacağım. Yani 5 LED'den oluşan bir yürüyen ışık devresi yapmak istiyorum. Bunun için 5 tane LED yerleştireceğim. Klavyeden artı tuşuna basarak elemanları çevirebiliyorsunuz. Devreyi tamamlayabilmesi için de her bir direncin ucuna bir toprak hattı bağlayacağım. Normalde gerçekte Arduino üzerinden toprak hattı çekmemiz gerekirdi ama burada bu bir simülasyon programı. Toprak hattını buradan almayacağız. Kendimiz ayrıca bir toprak hattı alıp her birine tek tek bağlayacağız. Bundan sonra sıra geldi Arduino IDE yazılımını çalıştırmaya. Hatta buradan bulabilir miyiz diye bakalım. Evet, Arduino yazılımımız burada. Çalıştırdım. En son yazdığım programlardan bir tanesi direkt olarak burada karşımıza gelecektir. Zaten birden fazla geldi. İki kere tıkladığımız için. Ve buradaki yeni bir tane kod bloğu açıyorum. Kod editörü açıyorum ve bunu şekilde buraya yasladım. Devremi de buraya yerleştirdim ve şu şekilde bunu Birbirine göre hizaladım. Hizalamamı gerçekleştirdikten sonra elektronik devreme bakarak tanımlamalarımı gerçekleştireceğim. Burada 5 tane LED'imiz var. Bunlar 9, 10, 11, 12, 13 nolu ayaklara bağlı. Bunları void setup bloğunda tek tek tanımlayacağım. Bu ayaklara bağlı LED'leri ve dirençleri biz görüyoruz. Biz bu ayakların çalışma şeklini belirleyeceğiz. Bunu belirleyebilmek için de pin mode komutunu kullanıyoruz. Pin mode, parantez açtım, parantez kapattım, noktalı virgül dedikten sonra hemen tek tek bunların isimlerini buraya yazacağım. Evet, buraya tıkladım. Tıkladıktan sonra 9 nolu pinimi çıkış olarak ayarlayacağım. LED'lere aslında bir high bilgisi göndereceğiz. Bunları sıralı bir şekilde belli bir zaman dilimlerinde göndermeyi düşünüyoruz. Hemen kodlarımı yazıyorum. Kodlarımızı yazarken dikkat edeceğimiz husus kesinlikle sintaks hatası yapmamamız. Yani pin modu yazarken P harfi büyük veya I harfi büyük veya tamamen hepsini büyük yazamayız. Ben sıralı bir şekilde hemen kodlarımı yazıyorum. Evet. Hepsinden bilgi çıkışı olacağı için her bir LED'i sıralı bir şekilde yakacağım için önce 9 nolu bacağa bağlı LED'i yakacağız. Daha sonra 10 nolu bacağa bağlı ve sırasıyla 13 nolu ayağa kadar gideceğiz. Bunları sıralı bir şekilde yakmayı size göstereceğiz. Ve 9'dan 13'e kadar olan tüm ayaklarımızı tamamladık. Hepsinden bilgi göndereceğimiz için, yani dışarıya bilgi çıkışı olacağı için hepsini output olarak tanımladık. Bundan sonra sıra geldi. Bu açıklama alanında zaten diyor programın ana kodlarını buraya yazınız ve tekrar tekrar çalıştırınız diyor. Ve buraya geldim. Ve sırasıyla bu ledleri yakacak komutlarımı yazıyorum. Dijital olarak bir pine bilgi göndermek istiyorsak digital write komutu, yani dijital olarak yaz komutumuz var. Bunu yazıyoruz. Digital write dedikten sonra parantez açtım, parantez kapattım. Önce 9 nolu bacağa bağlı LED'e high bilgisi gönderiyor. High bilgisi göndermek demek aslında 5 volt Yapmak demek o ayağımızı ve dijital olarak da aslında bir sayısını göndermiş oluyoruz. Bunu tabii ki süresini belirtmek zorundayız. Eğer süresini belirtmezsek bu LED'i yanık mı sönük mü olduğunu anlayamayız. Daha sonra bir sonraki LED'imizi yakacağız. Bir sonraki LED'imizi yakmadan önce tabii ki mevcut yanan LED'i söndürmemiz gerekiyor. Daha sonra mevcut yanan LED'i söndürmek için de digital write parantez açtım, parantez kapattım, noktalı virgül dedikten sonra önce bütün LED'leri bu şekilde sıralı yakmak istiyorsak yapmamız gereken bütün LED'leri yakma komutunu vermemiz. Evet, bütün LED'lerimizi sıralı bir şekilde yaktık. Önce 9, sonra 10, 11, 12, 13. Fakat bu sıralı yakma durumunu biz gözlemleyemeyiz. Gözümüz bunu algılayamaz. Hepsi aynı anda yanmış gibi görünür. Sebebi de şu. Arduino çalışma hızı bizim gözümüzün takip hızında daha hızlı olduğundan dolayı bir seferde hepsi yanmış olur. Bu haliyle bir kez çalıştıralım. Daha sonra bunu sıralı şekilde nasıl yakacağımızı da anlatacağız. Bu durumdayken bir derleme komutuna basalım ki komutlarımızda bir hata var mı? Evet, bu sırada bizden şunu istiyor. Yürüyen ışık için yürüyen ışık. Evet, dosyamızı kaydetmemizi istiyor. Yani programımızı. Ben şimdi yürüyen ışık şeklinde yazdım. Daha önce bu programı yazmıştık. Mevcutun üzerine yazmak istiyor musunuz diye bize büyük ihtimalle soracak. Ben onu buradan seçtim. Üstüne yazıyorum ben. Evet, şu anda program kodlarımız kontrol ediliyor ve derlenmiş oluyor. Derlenme demek şu demek, aslında makine koduna çevriliyor tamamı. Makine koduna çevrilip mikro işlemcinin anlayacağı bir dile çevrilmiş oluyor. Yani makine kodu dediğimiz sıfırlar ve birlere çevriliyor aslında burada yazdığımız komutlarımız. Şimdi bu sıfırlar ve birlere çevrilen hex kodları, yani makine kodlarımızla ilgili buradan yolunu bulmamız gerekiyor ki buradaki Arduino'nun içine yükleyebilelim. Ben orayı buldum. Burada görüldüğü üzere şöyle bir yolda yürüyen ışık Devam ediyorum. Ino.hex isimli bir dosya oluşturdu. Bunu Ctrl C tuşuna basarak kopyalıyorum. Bunu kopyaladıktan sonra buradaki Proteus'taki Arduino Uno'nun üzerine çift tıklıyorum. Çift tıkladıktan sonra buraya yapıştırıyorum. Yapıştırdıktan sonra tabii ki burada işimiz tam olarak bitmedi. Buradaki ikili slash'ları tekli slash'a indirmemiz gerekiyor. Çünkü bazı işletim sistemlerinde bu ikili slash şeklinde kullanılıyor. Bazılarında tekli olarak, Windows'ta bunların tekli olması gerekiyor. Çiftli slash kullanamıyoruz Windows'ta. Devam ediyoruz. Şöyle hemen kontrole. Evet, bütün ikili slash'ları tekliye çevirdik. Başka var mı diye bakıyoruz. Evet, en son düz slash var. Dosya ismini gördük ve tamamlandı. OK'ye basıyorum. OK'ye bastıktan sonra program kodlarımızı artık derlenmiş halini Arduino'da çalıştırabiliriz. Simülasyonumu çalıştırıyorum. Bakalım nasıl bir sonuçla karşılaşacağız. Görüldüğü üzere tüm ledler aslında sıralı bir şekilde yandı aşağıdan yukarı. Çünkü biz birinci olarak 9 nolu ayağa bağlı led yapmıştık ama bu yanma hızı o kadar hızlı ki biz bunu gözle takip edemiyoruz. Bu durumda yapmamız gereken şey şudur. Her bir yanma hızının arkasına bir süre koymamız gerekiyor. Süre içinde delay komutu kullanıyoruz. Delay diyorum. Hepsine birer saniye vermek istiyorum. Şöyle 1000 diye yazdım. Her birinin arasını açıyorum. Delay 1000 yazıyorum. 1000 milisaniye tam olarak bir saniye tekabül etmekte. Bunları teker teker yazmak yerine buradan bu komutumu kopyalıyorum. Buraya yapıştırıyorum. Yine aşağıya geliyorum. Buraya yapıştırıyorum. Yine buraya geliyorum. Buraya yapıştırıyorum. Ve derleme işlemi bir kez daha yapacağım. Bir kez daha yaptığımda yeni makine kodları bilgisayarımızın içindeki ilgili klasörün içine gönderilmiş olacak. Buradan da buraya yolu belirttiğimiz için bunun içine de aslında yüklenmiş oluyor. Çalıştırıyorum. Çalıştırdığımda bakın aşağıdan yukarı sıralı bir şekilde ledlerimiz sırasıyla yanıyor. Şu anda bir yürüyen ışık olmadı. Sadece sırayla yanan bir ışık oldu. Peki ne yapacağız? Biz burada tabii ki birinci ledi yaktığımızda diğerlerinin sönük olması gerekiyor. Daha sonra ikinci led yandığında diğerleri sönük olması gerekiyor. Ve bunu sıralı bir şekilde yazmamız gerekiyor. Peki hemen bunları yapalım. 9. Led yanarken diğer ledin sönük olması gerekiyor. Yani her bir ledin sırasıyla sönük olması gerekiyor. O zaman 9. Led yandığında şöyle bir şey yapmak istiyorum. 9'a bağlı led yandığında 13 nolu ledin de sönük olmasını istiyorum. Yani 13 nolu led 1 saniye yandıktan sonra daha sonra da sönmesi gerekiyor. Bunun için de digital write parantez açtım, parantez kapattım, noktalı virgül. Evet. Hemen buraya 13 Low yazdım. Bunu yukarıya da yazabilirdik. Fakat ben sintaksta bir düzen olsun diye hemen bir saniye yandıktan sonra hemen sönmesi gerektiğini burada belirttim. Her bir için de aynı şeyi gerçekleştireceğim. Evet, komutumuzu yukarıya da yazalım. 9 nolu ledimiz bir saniye yandıktan sonra sönmesini istiyoruz. Hemen ardından da 10 nolu ledimin yanmasını istiyorum. Evet, hemen şu şekilde 9 low diyor. Yani low seviyesine düşürdüğümüz zaman sinyalimizi aslında 0 volt seviyesine düşürmüş oluyoruz. Her bir ayak içinde bunu yapacağım. Evet, 10 nolu ayağımıza bağlı led bizim bir saniye yandıktan sonra tekrar sönmesini istiyoruz. Bunun için 10 virgül low yazıyorum. Evet. Bu komutları diğer geri kalan 11 ve 12 nolu bacaklar için de yapmak istiyorum. Hemen buraya geldim. Sadece buradaki 10'u 11 yaptım. Daha sonra 12 nolu led yanıyor. Bir saniye yandıktan sonra 12 nolu ledin de tekrar sönmesini istiyorum. Evet, tekrar söndükten sonra 13 nolu ledimiz yanacak. Daha sonra da 13 nolu ledimiz sönecek. Evet, şimdi buradaki simülasyonu durduruyorum. Burayı da tekrar derliyorum. Derlemem gerçekleştikten sonra simülasyonumu çalıştırıyorum. Her bir ledin birer saniye aralıklarla yandığını görebilirsiniz. Evet, bu yanma ritimlerini değiştirebilirsiniz. Daha hızlı yapalım. Burayı 1 saniye, burayı yarım saniye yapacağım. Burayı da 250 yapalım. Hatta 200 olsun, önemli değil. Hemen burayı da yine yarım saniye yapalım. Evet, burayı da 1 saniye yaptım. Simülasyonumu durduruyorum ve hemen çalıştırıyorum derleme işlemini ve simülasyonu tekrar çalıştırıyorum. Evet, görüldüğü üzere sıralı bir şekilde hepsi yanmakta. Bunu tabii ki bir ileri bir geri giden şeklinde de yapabiliriz. Hemen bunun için mevcut komutlarımı alıyorum ve şurada biraz alan açacağım. Alan açtıktan sonra buradakileri kopyalıyorum. Ctrl C, aşağıya geliyorum. Ctrl V. Burada yapmamız gereken ayaklarının sıralamasını değiştirmek. Yani 13 söndüyse hemen bir sonraki aşamada 12'nin yanmasını istiyorum. Daha sonra 12'nin sönmesini istiyorum. Daha sonra 11'in yanmasını istiyorum.
Sonra 11'in sönmesini istiyorum. Daha sonra ise 9'un, özür dilerim, 10'un yanmasını istiyorum. Daha sonra 10'un sönmesini istiyorum. Daha sonra da tekrar 9. ayağa başa dönmesini istiyorum. Yani artık 10'da söndükten sonra en baştaki satıra geri dönmesini istiyorum. Geri kalan komutlarımıza ihtiyacımız yok. Bakın bunları şöyle açıklama satırı haline getiriyorum. Açıklama satırları sadece programı yazan programcılar için bilgi amaçlıdır. Bilgisayarın tarafından dikkate alınmaz. Yani açıklama satırı haline getirdiğim zaman bu komutlarımız artık komut olmaktan çıkıyor. Bakın derleme işlemini tekrar yapıyorum ve simülasyonumu durdurdum. Bir daha yapıyorum ve simülasyonumu çalıştırıyorum. Bakalım nasıl bir sonuçla karşılaşacağız. Gördüğünüz üzere bu sefer geriye doğru yanmakta. Bunu daha böyle kara şimşek yapabiliriz. Bunun için de tabii ki sürelerde ekstra indirime gitmemiz gerekiyor. Yani bir saniye yerine mesela burayı direkt biraz daha küçültüyorum. Burayı yine yarım saniye yapacağım. Burayı 200 milisaniye. Burayı da 50 yapacağım. Yine burayı da 200, burayı da yine yarım saniye. Bakın bunların hepsini yarım saniye yapmıştık. Şunu da yarım saniye yapacağım. Burayı 200. Evet. Burayı da yine 200 yapıyorum. Bakalım 11 nolu ayak 50 saniye olması gerekiyor. Ve 11 nolu ayağa bir bakacağım ne kadar yanması gerektiğini. Evet, burayı 50 saniye yapacağız. Burası 50 saniye. Diğerleri bakalım. Evet. 10 nolu ayağımız, 12 nolu ayağımıza bakıyorum. 12 nolu ayağımızda yine ne yapmışız 12'yi? 200 yapmışız. O zaman burada da 200 yapacağız. Evet. Burayı da 50 milisaniye demiştik. Burayı da 200 yapmıştık. Evet. Simülasyonu durduruyorum. Tekrar derleme işlemini gerçekleştiriyorum. Makine kodlarımı ürettim. Şimdi buranın içine yüklendi. Varsayalım. Çalıştırıyorum. Bakalım sonuç nedir? Evet, yürüyen ışığımız biraz daha hızlandı görüldüğü üzere. Sağlı sollu hareket etmekte. Daha da görselleştirmek için süreleri biraz daha kısaltıyorum. Burayı 300 yaptım. Burayı 75 yapacağım. 75. Burayı da 25 yapacağım. Evet, tekrar şurasını 75. Burayı da evet şöyle 75'ti. Burayı da 300 yapıyorum. Evet, devam ediyorum. Burası 75. Burası 25. Burası 75. Bakalım nasıl bir görünüm elde etmiş olacağız. Simülasyonumu durduruyorum. Tekrar derleme işlemini gerçekleştiriyorum ve tekrar çalıştırıyorum. Faremizi Arduino üzerine geçsem biraz bazen takıntılı çalışabiliyor. Bakın fareyi gezdiriyoruz. Boş bir yere tıklıyorum ve bırakıyorum fare. Evet, Arduino ile yürüyen ışık devremizi size göstermiş olduk. Bu uygulamamızda LED'in, direncin ve Arduino'nun nasıl bağlandığını ve içine nasıl program yüklendiğini ve simülasyonumuzu nasıl başlattığımızı size göstermiş olduk.